Interstar'ın reyting rekortmeni dizisi Bizimkiler başarılarla dolu ve güzel anılarla dolu tam iki yüz elli bölümü geride bırakarak ayrı bir rekora daha adını yazdırdı. Ekrana geldiği ilk günden beri milyonlarca izleyicide tiryakilik yaratan Bizimkiler dizisinin yaratıcıları, oyuncuları ve teknik ekibi Interstar'ın verdiği yemekte bir araya gelerek bu büyük başarıyı doyasıya kutladılar. Güler Koçak'ın haberi.
Günay Restorant'taki yemekten önce düzenlenen Neşeli Kokteyl'de Interstar dizisinin yapımcısı ve senaristi Umur Bugay'la yönetmeni Yalçın Yelence'nin yanı sıra tüm oyuncular ve teknik ekip hazır bulundu. Interstar yöneticilerinin de katıldığı güzel gecenin sürpriz konuğuysa Şevket Altuğ'ydu. Tam iki yüz elli haftadır süren yorucu maratonun başarılı isimlerinin gurur gecesinde önce Altın Kızlar sahne aldı. Daha sonra konuk sanatçılar Gönül Gül, Bendeniz, Çelik, Zeynep ve Sinan Erkoç'un şarkılarıyla coşan Bizimkiler dans pistini hiç boş bırakmadılar. Yapımcı Umur Bugay'la yönetmen Yalçın Yelence'nin bol bol karşılıklı göbek attıkları geceye aileleriyle birlikte katılan Bizimkiler ekibi gecenin finalinde pasta keserken de çok neşeliydi. Interstar Murahhas Üye ve Genel Koordinatörü Özcan Ertuğran'ın başarı dileklerinden sonra pastayı alkışlar arasında kesen Umur Bugay oldukça heyecanlı görünüyordu. Başarılı yapımcı çok güzel anılarla geride kalan iki yüz elli haftanın ardından duygularını şöyle dile getirdi.
Benimle birlikte bütün ekip, bütün arkadaşlarım aynı sevgiyle olaya yaklaştılar ve o sevgiyle bunu yücelttiler. Biz o şekilde buraya vardık.